Hiç de uyanmak istemiyorum ya. Ama boş ver, bugün gene Frosty yani Eylül benim kankam oluyor. Bugün onun çocuk bakıcılığı oldum yani bir anne. Çok yorucu bir gün olacak %100. Gözlerim de uykudan kalkamıyor ya. Az önce kalkmıştı, geri kapandı ya. Neyse ben bir yürüyeyim ya. Evet bu koltuk. Elimi yüzümü foşur foşur yıkayayım. Neyse idare eder yıkadım. Bir dakika. Ben bir şey almıştım da çocuklara bir şey verecektim. Unuttum ya adını. Labu muydu? Lafufu muydu? Heh ya, labubu'ydu. Eninde sonunda aklıma geldi. İki tane pembe alacaktım siparişim. Bir tane de mavi alacaktım herhalde değil mi? Herhalde ondan. Bir tane almıştım kendime. Bir araştırayım, inşallah stoğu kalmıştır. Aynen. Aynen kanka ya. <laughs> O ne, lafufu istemiyoruz biz. Labubu istiyoruz. Onların almışlar annesi. Ama bir tane de benden olsun. Yani ne olacak ki? En fazla bir tanesinin labubusu yoktu. Bir tanesini de vermiş olurum. Neyse aman boş ver. Aynen. Kalmış. Ya da kızlara bir tane My Melody mi versem yoksa şöyle pembe pembe bir tane süs mü versem? Erkeğe de labubu mu versem? Yok ya, hepsine labubu vereyim. Ne olacak ki? Ay, ben bir acaba ses mi duydum ya? Gelirken şuradan bir bakayım burada. Burada ben gelmiştim. Bir bakayım. Yoksa ben bir şey mi unuttum? O yüzden mi ses tutmuyor? Oradan geldim, oradan geldim. Ay no. No, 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 no. Eylül. Frost Eylül gelmiş. Çok mutluyum çocuklar. Bugünlük de birazcık yazacağım. Anne. Anne. Çocuklar eninde sonunda sizden kaçıyoruz. Hadi ya açın ya. O kişinin adı neydi? Biz tanıyor muyuz? Evet anne, biz tanıyor muyuz? Ha? Tabii ki de tanıyorsunuzdur. Oy. Tık tık tık. Tık tık tık. Allah aşkına kapıyı aç ya. Üf, bu arada. Geldim geldim. Gelin.
Allah aşkına ne kadar da geç bekletiyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Hadi ben çocukları bıraktım, sen bakarsın. Hadi bye. Öptüm seni. Aa, anneniz gitti. Anneniz gitti. Biliyoruz. Evet biliyoruz. Tekrar söylemesene. Evet, sizlerin adınız ne? Ben çok merak ettim. Benim adım Melisa. Herhalde senin adın Arya. Bununki de Sofia. Seninki de bilmiyorum ama. Heh, aklıma gelecek. Tamam, siz aşağıda oturun. Benim mistik var evde. Dikkatli olun, ısırmasın. Hayırdır oğlum, sen bizi mistik mi demek istiyorsun? Hayır, benim kedi olan mistik. Ben bir çağırayım. Pis. Gel pis pis pis. Hı? Geldi oğluşum. Ay çok tatlış. Aynen çok tatlış. Bence siz onu koltukta sevin. O şimdi sizi tırmalamasın. Ben alayım, ben onu koltuğa götürelim. Hadi gelin. Ben bunu koymadan önce siz de bir gelin. Bir kişiyi elime alayım bence. Hadi gelin, ben size mistiği vereyim. Sen otur ona, tamam mı? Ha, siz oynaşın. Yani lavabolarını da vereceğim tabii. Arkadaşlar ben böyle eşyalar aldım. Şimdi gidiyorum. Ne oluyor lan? Çarpıldım. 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 Tokarak lütfen oyunumuz düzelt. Çocuklar oturduğuna göre ben de gideyim artık. Elindekiler ne? Ay birisi açıldı. Birisi elinde açıldı. Bu senin Ari Sofia. Bu da senin Arya. Aria'nı bırak. Bu da Jack'in. Hadi açın. Beğendiniz mi? Bence güzel. Bence seversiniz diye düşündüm. Varsa sizin evde. Beğendiniz mi hediyelerimi? Ben beğendim, ben de beğendim, ben de beğendim. Bana bir sıkıntı. Bence güzel bir hediye. Ne olur ki? En azından. Açsanız yemek yapayım isterseniz. Ne yaparım? Bilmem. Kabul ederim mi? Olur diye. Tamam. Olur yani. Tamam, ben de hazırlayayım bari. Ben yemek yapmayı bilmiyorum. Yaptım, daha yemek yapmayı öğrenemedim ben. Naneyi yedim ben. Yani ayva yedim diye. Şöyle bakalım dolapta ne var ki? Kaynar su mu? Bu nasıl ısınmış? Be, geçmiş.
Dolmalık biber mi? Yoksa sarma mı yapsam ben? Aynen sarma yapayım. Neyse ben çocuklar anlamaz tarife baktı mı? Acaba sarma nasıl oluyordu ki? Bir çatal alayım. Bir de bunu alayım. Şöyle hazır yaprağı koyayım. Şunu yapayım.
Arka plan. Arka plan. Gene sarmaya tuz koymadı.
Sus be. Tabii ki de arka planı dinleyip ben tuz koymayı unutuyorum. Hadi ilk şey yemeğimizi verelim. Bunun sarma olduğuna emin misin bu arada? Eminim. Çatal nerede? Sarmanın içi yok. Bir de bu tatlı mı? Hayır. Siz bence lavaboları aşağı indirin. Lavaboları aşağı indirin. Emziklerinizi de aşağı indirin. Ne bileyim masanın, neyse emzikleri masanın üzerine koyalım. Bunları da masanın üzerine koysak iyi olur. Annesi bizi görmesin lütfen. Bir deneyin, ne olur ne olmaz çatal getireyim ben size. İğrenç kok. Ben şeker yapmayı unuttum. Neyse ben şeker de yapayım. İlla bir yumurtadan gerek olmayacak herhalde değil mi? Bir iş. Bir dakika. Ya hak. Oldu. Bence o kadar da kötü değil. Kötü mü? Değil mi? Bence hepsini ben kendi ellerimle yaptım. Bence de öyle gözüküyor. Ben mi deneyeceğim gurme? Bunun içinde tuz yok ama. Ben de bakın. Evet, harbiden de tuz yok. Gerçekten de. Doğru ya, zaten ben MasterChef'te tuz dökmediğim için eğlenecektim az kalsın. Ama gene de geçtim Allah'tan, ablamdan iyi şükür. Böyle istedim yapalım, Allah'tan geçirdi de. Ben onun içine bir tuz döküp geleyim çocuklar. Bu sefer tuzu güzel. Vallahi bu sefer tuzu çok güzel oldu. Şekerlerimi de yiyeyim bu arada. Eline sağlık. Aynen eline sağlık. Çok güzel olmuş. Ve tabağımı versene lan. Tamam, biriniz bitirince bana söyleyin. Ne oldu? Bir dakika şurayı düzelteyim. Lavabonu alsam bir yere insin. Tak emzini. Sen de tak.
Sen de yere düştün, ne yapayım? Neyse ben de bunları bir yıkayalım en son ama boş ver. At şuraya gitsin. Ne olacak? Teşekkür ederim. Sana ne demek? Ya hak. Ya hak. Ne oldu? İçine dokundun. Çişim geldi ya. Söylesene. Ben niye söyleyeyim, sen söyle. Çok çişim geldi. Üf, ne yapayım, bana ne tutursa bana ne gelene kadar. Tutamayacağım ama. Bana ne, bana ne. Nereye? Geldi. Ne geldi? Üf, tamam, büyük olarak ben mi söyleyeceğim? Jack'in tuvaleti gelmiş. Sal araya. Ne utanıyorsun ya? Ben götürürdüm seni. Üf, utanacak ne var ki? Lütfen hızlı gidebilir miyiz? Tamam ama benim ev büyük. Bak burası tuvalet, bence kendin yapabilirsin diye düşünüyorum. Ben o zaman bahçede bekliyorum. Bahçe mi? Yani balkon demek isterim. Neyse ama geçeyim. Oo, oh. Rahatlıyorum eninde sonunda. Burada yalık kokusu gibi bir şey var. Yani bitkilerim ölecek. Ah, yeterli. Ellerini de yıka. Ceset gibi kokuttun. Yıkadım. Hadi aşağı inelim. Arya Sofia bekliyor. Jack sen çok yavaş yürüyorsun. Ben seni aşağı indiririm direkt. Tamam gel Jack, gidelim. Kardeşlerin yanına. Arya iyi misiniz? İyiyiz. İyiyiz böyle de. Hep. Ay yanlış kişi. Arya iyi misiniz? İyiyiz ama tek bir sıkıntı var. Sofia ikide bir beni iteliyor. Koltuk çok küçük. Ne koltuk çok küçük ya? Aa, sığdınız ya. Aman boş verin ya. Sıkışmayın, ben de böyle. İsterseniz bahçede oyun oynayabilirsiniz. Yani kedimle. Olmaz mı? Bir kişi kediyi kucaklasın. Tamam ben kucakladım. Yani oynarsınız yani. Doğru değil mi? Ben sizi burada 3-5 dakika salsam oynarsınız değil mi? Bence. Ben şurada oturuyorum yani.
Oynarsınız. Evcilik oynatalım ne dersiniz? Olur bence. Kızlar evcilik oynasın. Sana tamirci ol Mistik de tamam. Herhalde geri kapatılan bir şey. Yani. Tamam gelmiştik bir şeyler yapayım ya. Ben çok sıkıldım. Şunun içine bir şey açayım ne olur. Labubum suya girdi. Ya labubum suya girdi. Ne oldu? Labubum suya girdi. Hem de bir tane suyun kirli mi temiz mi hiç bilmiyorum. Ay. Mistik ne yapıyorsun bize? Mistik de girdi. Ah. Labubum seni bir daha hiç suya düşürmeyeceğim. Canım labubum. Teşekkür ederim Mistik. Ne oldu? Labubum suya düştü, Mistik kurtardı. Bu arada çocuklar korkmayın, bu açılıp kapanabiliyor. Benim kankam gelecek, birazcık bekleyin. Yani çok şeysin ya. Ben kankam evinde bir şey unutmuşum ya. İnşallah getirir. Ding dong. Acaba ne unuttum ki ben? Çok merak ettim. Zaten kapı açıkmış gel. Suluğunu unutmuşsun hayrola? Oh. Kimleri getirdim? Tabii ki de Frosty'nin çocukları. Leyla'nın çocukları mı? Aynen bugün video çekecektim onlarla. Bugün anne oldum diye. Anne olamadım doğrusu. Sen MasterChef'e yazılmışsın. Ablam evet yazıldım yani. Bir de sarmanın tuzunu unutmuşsun. Sakın çocuklara yemek yaptım, sarma yaptım ama içine tuz koymadım deme. Doğrusu öyle oldu ama küçük bir şekerleme verdim. Barıştılar, bir de lavabo verdim. Çocuklar sen paha biçilmez parayla mı satıyorsun sen? Yok yani. Ay bismillah. Aslında içine su koymuştum. Üf, zaten bu suluk da benim en sevdiğim yadigarım herhalde. Soru işareti yani benim de. Şuraya silme olur ki. Neyse. Çocuklar gitmediniz değil mi? Yok biz burada oyun oynuyoruz hala. Yani bu kadar. Üf, ben çok sıkıldım ya. Ben de çok sıkıldım. Ne yapsak ki?
Kapat. Ne yapacak ya? Ben koltuğa oturayım ya. Ama böyle çok sıkılıyorum ki. İşte ben de buraları yere fırlatıyorum. Ben yere fırlatıyorum ya. Buna hiçbir şey yapmıyor. Aa, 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 kaçın kaçın kaçın. Hadi, hadi araya su. Jack, Sofia. Koşun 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 koşun. Aa, emziğim düşüyor. Koşun koşun. Ne oldu acaba çocuklara? Aa, ya lavabolar atmışlar. Neden korkuyorlar ki yani? Neden korkuyorsunuz ya? Alın şu lavabolarınızı. O kadar para verdim ben, ödedim. Oynayın diye. O gerçek ama. Evet.
Hello, ben varım. Umarım sesim geliyordur. Geliyordur. Değil mi? Olmazsa sonradan seslendiririm. Umarım. Değil mi?
Evet.
Ses alacağım. Kapıyı mı çalayım? Bim bam bom. Zaten anahtar var. Ben niye kapı çalıyorum ya? Şey yapalım. Merhaba merhaba. Acaba Melisa bugün ne aldı ya? Çok eğlenceli zorbalamak. Da da bim bam bom. Aa, Mistik de buradaymış. Kıt. Lan.
Lan.
Frost'un çocuklarına geziyorlar. <laughs> Çıkın.
Çocuklar siz kendinizi tanıştırırsınız.
Bilmiyorum.
Labubu canlı. Labubu canlı. Allah aşkına. Labubu canlı diye anlatır mısın şuna?
Labubu mu canlı mı? Kız çocuklar, Labubu canlı değil. Prim kasmak için öyle diyorlar. Hani lan Labubu nerede?
Bahçede.
Labubu. Ha, Labubu. <laughs> Espriyi anladın mı? Labubu.
Labubu.
Neyse lütfen. Labubu. Labubu. <laughs> Anlamadım.
Labubu.
Bakalım bir.
Bunlar nasıl?
Yok, canlı değil.
Ama canlı ya. Biz az önce oturduğumuzda canlandı.
Pillidir.
Bu arada ben o pili almadım ki.
Kurumalıdır.
Kurumalı da değil. Direkt sürpriz kutudan çıktı.
Ya kurumalıysa?
Bilmem valla.
Şunu üstüne çıkıldı ya.
Yok, çıkılmıyor.
Bakayım hele. Lan bu kurumalı. Hareket ediyor. Bunu kuruyorsun, arkasında anahtarı var.
Abartmayın, abartmayın, abartmayın.
Labubuların büyükleri var, böyle hareket ediyor. Onlar da hiç görmediler herhalde. Ama az önce I can see you dedi ya. Biz mi yanlış gördük ya?
Canım benim, I can see you dedi.
Onun anlamı ne olduğunu biliyor musunuz?
He, biliyoruz biliyoruz, seni görebilirim. Kız abartmayın, bir şey yok öyle şeyler. Bahçe sulaması açıldı.
Hava bahçe sulaması değil, Mistik oradan su içiyor.
Bahçe sulaması işte.
İşte.
Tam böyle şeylere inanmayın. Ben gidiyorum. Bye.
Hayır, hayır.
Üst kata çıkacağım. Üst kata çıkacağım. Ay, karakterim uçurdu. Kuş oldum, uçtum.
Hayır, çıkamazsın. Ben bunlarla duramam valla. Ben bunlardan bıktım.
Baktım, baktım
Biri tuvalete gittiriyor. Biri acıkıyor. Biri oyun oynamak istiyor.
Melisa'nın şive iyice kaydı.
Karadenizliyim herhalde ben.
Salak İç Anadolu şivesine döndü. Baktım kız baktım. Neyse ben Mistik'le duracağım biraz. Ben buraya misafir olarak geldim ve misafirliğimi yapacağım. Benim eve ne kadar çok benziyor.
Ama senin evden daha küçük.
Neyse.
Aman boşver gene de. Ben bunları kaptıracağım beni.
Uf abla şive mükemmel.
<laughs> Neyse. Ayol ben geldim ama gene gönlümü kıramadı. Ben tanışacağım. Senin adın ne? Sofia. Senin adın ne? Arya. Senin adın ne? Jack. Yüzde yüz.
Örümcek. <laughs> Örümcek. Cek cek cek.
İnşallah sofra bir <laughs> Sofra bezi diyecektim.
Sofra.
Neydi kızın adı?
Sofya.
Frosty.
Frost bana.
Aynen Frosty. <laughs> Sofra bezi. Sof. Ya aman boşver, adı üstünde Eylül diye geçerim. Eylül inşallah gelir yani Frosty. Aynen gelir gelir. Sen daha çok beklersin. Ah avcım ile. Ding dong. Bence çok güzelim. Saçımı düzleştirdim falan filan. Toka taktım. Yeni şeyler aldım. Bence çok güzelimdir ben. Kaşlarımı da boyattım. Mis gibi. Kapı çaldı. Sen bak artık.
Abla şiven çok iyi.
Sus. Gel.
Aa, saçın çok güzel. Nasıl düzleştirdin? Tabii ki de kuaförde. Kıyafetin de çok güzelmiş bu arada. Tabii canım, adı üstünde ben güzelim. He he.
Güzel şüpheli. Pardon. Kırmızı don.
Kırmızı don.
Toca Life King is the best.
Frosty lütfen bunu izleme.
İzleyecek bir kere ben dedim. Bak, Toca Life King is the best, tamam mı?
Lütfen Frosty bunu izlemesin valla.
I, I.
Arka plan sus, arka plan.
Ya. Ya, ya Selena.
Ama sus, videomun yarısı boş kalıyor. Bu arada söyleniyor bak.
Selena.
Bak.
Dur bakalım. Olsun, Selena güzeldir.
İnsan aleyküm selam der mal.
Selena. Selena aleyküm. Yes.
Çocuklar ben geldim. Anne saçını niye düzleştirdin? Evet böyle daha çirkin olmuş. Evet bizsiz hiçbir yere gidemezsin.
Acımasız çocuklar. Saçına kötü.
Aynen saçını kötü. Neyse ama şey açık bu arada. Susarsan sevinirim. Biz artık çocuklarla gidelim. Lavabo aldığın için teşekkür ederiz.
Bye.
He yedik içtin gidiyorsunuz. Yok ya, ben misafirimi kahvesiz uğurlamam. %100 kahve yapmayı biliyorumdur. Daha yemeklerin içine tuz koymayı unutuyorum. Hazır yapıyorum. İkinize bir kahve yapayım.
Gayfe.
Gayfe içelim. Hadi bir gayfeyle konuşalım. Ben gene kahve yapmayı biliyorum. Bilmiyorum.
Makinesi var cidden.
Makinem de yok benim. Şunları misafirlerime götüreyim. Buyurun. Ne demek canım. <laughs> Biraz yerleşelim de otursun. Aynen. Ben şunu alayım geleyim. İyi misiniz? Nasılsınız? Vallahi ben çocuklardan dolayı biraz yorgunum. Tabii sen annesin, biz anne değiliz. Evet. Oh çok şükür yarabbim. Falıma da bakar, falımıza da bakarız, kahve falımızı da. Bir falımcı tutayım ben. Abla sen şunu tut, tamam tutayım. Aha aranıyor. Dırınt dırınt. Aradığınız kişiye şu anda ulaşamıyorsunuz. Aradığınız kişi şu anda kaydediliyor. Lütfen aradığınız kişiye ulaşamıyoruz. Sağ alt bölümde mesaj arama yeri var. Lütfen mesaj atarsanız seviniriz. Lan.
Dırıt dırıt. Alo, siz kimsiniz? Biz falım tutmaya geldik de. Tamam, evin no kaç? No 1. Hangi mahalle? Güller Mahallesi. Tamam. Ne biçim de kadınmış ya. Tık tık tık. Ah, ne falımcı geldi. Aynen. Gelin buyurun, içeriye davet edeyim. Evet, ben Cansu falımcı. Tamam. Gelin oturun. Bu benim falımım, ne varmış? Siz bir yakında ressam olacaksınız gibi duruyor. Ve 100 abone belki olur. Canınız da 100 aboneye ulaşmak istiyor. Evet, benim en sevdiğim karakter neymiş? Bir kurbağa ve ayı. Doğru. Ve Hello Kitty vardı ama Hello Kitty ve My Melody. Bunlar nereden öğrendim sormayın. Ne Yakında bir kişiye aşık olacaksınız. He. O kişi de çarpıştığınız kişi olacak. Ve çok mutlu bir aileniz olacak. Niye? Zengin miyim? Evet, orta. Ben aileniz var. Evet. Çocuklarınız var burada. Evet. Yakında küçük bir hayvan sahipleneceksiniz. Başka? Ve bir dakika. Anlaşılmıyor ki. Ve içinde kara dumanlar bir yerde çıkacak içinize. Ne kara dumanı acaba? Rapçilik gibi bir şeyler. Annem hadi gel. Sofia, Arya, Jax. Tamam anne, ben geldim. Arya geldin. Sofia da geldi. Jack de geldi. Vallahi iyi bir oldu. Turladık. Vallahi Melis iyi ki de yardım ettin bana. Vallahi yoksa ben bu çocuklardan geberiyordum. Hadi anneciğim hadi. Hadi biz gidelim artık hadi. Anne 3-5 dakika daha duralım tamam. 3-5 dakika daha duralım. Ben sana bulaşığa yardım edeyim. Bulaşık yok zaten. Ben de artık bir kapıya gideyim. Yok size bir kahve içireyim.
Ama zaten ben yıkamayacağım ki. Makine yıkıyor. Neyse, benim de elimin bir lezzeti gelsin. Makineye de mi lezzetli gelir? Ben size bir tane kahve doldurayım. Ay ne kadar da zahmet ettiniz. Teşekkürler. Ben gidiyorum artık. Üf, bugün de beni böyle sürdü işlerimiz. Neyse artık ben sizi çok fazla bekletmeyeyim. Buyurun. Hadi bir çocuklar eve gittik. Ben Misti'yi seveceğim. Hadi Misti'yi seveceğim. Hadi son kez sevelim. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz. Melisa çok teşekkür ederim çocuklara baktığın. Ne demek? Seve seve bakarım. İsterseniz her gün bırakın. Gerçekten mi? Yok yani ara sıra demek istedim. Tamam. Ara sıra çocukları sana bırakırım. Özlerler sizin de. Tamam. Bay bay. Vallahi saçını nereden düzleştirdin söyle, ben de düzleştireyim. Tamam. Tamam, merak ediyorsan sana da kuaförcü atarım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle bitti.